Hadi bakayım.
Sexting sexting, hadi bakalım. Aha. Attım ben oduncu.
Tamam. Bu tutar herhalde ya.
Yarrağıma tutar o. Elimde o kadar sağlam kartlar var ki.
Oğlum bu ne? Topçu seçilmiş lan bende. Ben seçmedim lan bunu. Vurdu ya. Oğlum prensese de <laughs> Oğlum prensese de zehir atma.
Attım prensesleri. Var ya yavru ejder yarrağıma vurursun ha sen.
Serserileri saldık.
Ay. Ay full antiyim ha.
İzle şimdi izle.
Full antiyim ha.
Hadi bakayım. Nasıl tutacağım bunu?
Ay yarramayacaksın sen şimdi. Bak izle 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 izle. Oo. Oy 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 oy.
Oğlum iksirim kalmadı lan. Oğlum hiç savunacak şeyim yok ha. Bir tane şey var sadece. Attım onu da.
Benim çok güzel kartlar geldi biliyor musun? Ya meta destesi olur yani. Ama bir tık ağır oldu.
Oğlum baksana topçu bir tane iskelet öldüremiyor ya.
İki kulenin canı da 1800 oldu he.
Hadi bakayım sen şimdi bu hata nasıl tutacaksın?
Amına koyayım var ya o full antiyim ya. Bir de balon almış ya. Oduncu vuruyor ya soldan, haberin olsun.
Oğlum oduncu kuleyi al lan. Balon vur lan. Oha oğlum benimkiler kuleye gidemedi lan.
Yarrak. Sen buraya bir tık ağzını aldın gibi.
Nasıl tutacağım oğlum? Hem iksirim yok hem kartım yok adam akıllı. Abi yetmiyor gibi.
Cellat mı geldi? Aa, o da vuruyor, o da vuruyor, o da vuruyor, o da vuruyor.
Oğlum yetmiyor gibi bir de kuleye bak ya. Topçu ya. Cellatı 7 saat öldürdü ya.
Oo, ikinci 2-0. Bitti amına koyayım. Sal maçı 3 taç çekeyim ya.
Dur oğlum dur.
Ben 3 taca gideceğim baba.
Sağlam bir atak yaparsam kazanırım bence.
Ben 3 taca gideceğim. Ya yarram serserilerle mi yapacaksın sağlam hatayı ya?
Dur oğlum elit barbar var, balon var. Belli mi olur?
Oduncu nereye gidiyorsun amına koyayım ya?
Oduncuyu savunmayacağım. Ben direkt full atak aga.
Oh çok iyi anti, çok iyi, çok. Cellat mı geldi?
Orayı eritirsem belki bir şansım var.
Allah'ını sikeyim, yıldırım mı var? Neyse neyse yine savunduk amına koyayım. Aa elektro alamadı. Neyse ben aldım, ben ikiyi de aldım.
Oho oğlum hiçbir şeyim kalmadı.
Ya sal işte 3 taç çekeyim ya.
Hadi aga.
Aga hadi teneffüse çıkacağım ya.
Oğlum dur son bir atak. Hiç savunmayacağım onu.
Sen kaşındın orospu.
Direkt atağa çıkıyorum ben.
Orospu sen kaşındın al. Oo ağzını aldın ha.
Tamam ejder tutar orayı ya. Ben direkt saldıracağım, ejder tutar orayı.
Ağzını aldın.
İzle oğlum erken konuşma.
Ay elektro. Ay biraz daha yavaş vur, öfke de bastı.
Ya prenses kuleye.
Öfke de bastı.
Hadi. Hadi.
Öfke de bastı. Ananı sikeyim ne oluyor?
Oh 81.
Vur. Hayır hayır.
Vur.
Zehir.
Balon vur.
Zehir vur. Hayır hayır.
Hadi.
Ananı sikeyim.
Yıldırım. Aa!
Ananı sikeyim.
Aa! <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Ananı sikeyim nasıl verdim ya?